Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TikTok canlı yayınında kazandığınız jetonları, yani hediyeleri jetona çevirmeyi göstereceğim. İlk önce TikTok'a giriyoruz.
Düzeleceğiz inşallah.
Sağ üstteki üç noktaya basacağız. Ayarlar ve gizlilik. Buradan bakiye. Şu hediye geliri yazan yere tıklıyoruz. Şurada jeton toplam bakiye, yani çoğaldığı zaman jetona çevir var. Ona bastığınız zaman size kaç jetona çeviriyorsa gösteriyor. Bakabilirsiniz, ben de burada daha önce denemişim yani.